Hücre ve organelleri. Hiç düşündünüz mü? Yaşamı var eden şey nedir? İnsanların, hayvanların, bitkilerin yaşamasını sağlayan, onların yürümesini, hareket etmesini, nefes almasını sağlayan şey nedir? Bir bakış atmaya ne dersiniz? Birlikte tüm canlıların en küçük yapı taşı olan hücreleri inceleyelim. Yaşam ilk suda var olmuştur. İlk hücreler basit yapıda olsa da ilerleyen zamanlarda bu hücrelerin yapıları karmaşıklaşmaya başlamıştır. İlk başta var olan hücreler çok basit temelde hareket etmeyi, belli bir görevi yapmaya sahip olsa da ilerleyen zamanlarda kompleks görevler yapabilecek kapasitelere ulaşmışlardır. Hücreler zaman geçtikçe çeşitli olay ve görevler için kendi içerisinde organellere sahip olmaya başlamıştır. Zaman geçtikçe özel yapılara sahip olan hücreler hareket etme, ilerleme ve nefes alma, güneş ışınlarını absorbe etme gibi birçok farklı görev için özelleşmiş organellere sahip olmaya başladı. Bu yapılar geliştikçe hücreler de kendi içerisinde birleşip daha farklı hücreleri oluşturmaya, bu hücreler de en son biz insan, hayvan, bitki gibi canlıların oluşmasında çok büyük öneme sahiplerdir. Hücreler vücudumuzun tüm yapılarının yapı taşıdır. Hücreler çeşitli yapı ve organellere sahip olabilir. Hücreler geliştikçe farklı farklı organel ve yapılara da sahip olmaktadır. Hücre duvarı, Golgi aygıtı, sentrozom, ribozom, çekirdek gibi bütün hücrelerde temel yapılar bulunmaktadır. Ancak hücreler özelleştikçe kendi içerisinde özel organel ve yapılara da sahip olabilir. Örneğin hayvan hücreleri hareket etmek için kuyruk gibi yapılara sahip olabilir. Hücre zarı, hücrenin dış kısmında bulunan molekül özelliklerine göre hücrenin içine alan veya hücrenin dışında tutan yapıya verilen isimdir. Tüm canlılarda bulunur. Hücreler kendi içerisinde çeşitli yapılara sahip olabilir. Bu yapılardan en önemlisinden birisi mitokondridir. Mitokondri hücrede enerji üretiminden sorumlu olup hücrenin A T P üretmesini sağlar. Ribozomlar hücre için gerekli olan tüm protein sentezlerini yapar. Golgi aygıtı proteinleri ve lipidleri modifiye ederek onların paketlenmesini ve dağıtılmasında görev alır. Çekirdek, hücrenin tüm genetik materyalini içerir ve hücre faaliyetlerini kontrol eder.
Bu videoda gördüğümüz kadarıyla bir hücrenin yapısını, oluşum tarihini, içerisinde bulunan organel ve yapıları incelemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.